Günaydın arkadaşlar. Şunları çekiyorum. Yine. Kudurmuşlar çünkü yani. Bak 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 neler yapıyorlar. Çıldır çıl, çılgınlar ya. Çılgın çılgın bunlar, çılgın. <laughs> Sakallarını da bugün yukarı yukarılar çıkışı geliyor. Vallahi billahi. Kız sakalı yeme yanlışlıkla öyle yaparken. <laughs> Sevgilisi. Sakalı çok küçük. Bak bak. Sakal dediğimden şu küçük şeyden bahsediyorum. Çok küçük arkadaşlar. İşte Darwin'in adını da efendim. Darwin. Ay korkma korkma. Darwin. Şu turunculu Darwin. Şu da Beşiktaş'cım. Şu da Vatos. İki şey biliyorsunuz zaten. Orada onun için hala çok üzgünüm. Bunların tabii ki de hiç haberleri yok. Oynuyorlar beraber. Bak bak bak. Sen bir heyecanlandın. Sen niye heyecanlandın? <laughs> Bu da bir ayrı bir tatlı bu. Senden bahsediyorum, senden senden. Tipe bak. <laughs> Ayrı bir tatlılar ya. Bak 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 neler yapıyorlar. Doruk'a bak. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Küçük seni. Bu aslında yetişkin. Bebek mi yetişkin mi hiçbir fikrim yok. Ama bu çöpçü. Buna da sakal. Sakalları var çünkü çok komik. <laughs> İşte öyle işte. E şu bu Japon balıklarım var, şu Japon balıklarım. Hep şu bitkiyi emiyor ya da şunu emiyor. Yani böyle emiyor ya da şunun içine giriyor. O zaman ben çok gülüyorum. Ya da şuradan şöyle geçiyorlar. Ekranda yanlışlıkla sakallı olabilir. Önüme gelmiş olabilir. He, bakın oraya da giriyorlar bitkinin arkasına. Daha ben oraya girmesem bir kere bir kere bir kere çıkamamıştım arkadaşlar. Yani çıkamamıştı değil de çıkmakta zorlanmıştı yani. Sen ne yapıyorsun <laughs> ya? Bak emiyorlar yani. Sen kaç yıldır oradasın yani? Kaç yıldır oradasınız? Neden şey yapıyorsunuz, emiyorsunuz? Kaç yıldır dediğim de yani <laughs> Birazcık çok uzun olur yani. Yani birkaç gün oradasınız yani. Neden merak ediyorsunuz orayı? Bak orada size hava veriyor. Şimdi bir, iki, üç, dört balıksınız, tamam mı? Dört balık olduğunuz için bak sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Dört balık olduğu için şey yapmanız lazım. Nefes almanız lazım doğru düzgün. Şu sakallı da çok heyecanlı bugün. Bak bak bak. Hepsi kudurmuş bugün ya. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Orada bir şey mi var? Sen neye korkuyorsun kameraya böyle yaptığında? Böyle yaptığımda balıklar korkuyor. Neden? Neden korkuyorsun abi? Beşiktaş korkmuyor mesela. Bakın. Ama bu korkuyor. Neden korkuyorsun? Sorabilir miyim? Korkulacak hiçbir şey yok kızım. Bak şurada bir delik var. Oraya mı? Acaba bir dakika. Ama oralara taş koymaya bir şey galiba. Onun taş görünce onlar da ilginç gelmiş olabilir yani. Şu vatoz da temizliyor bak bak bak. Bak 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 bak. Şepik çıtı pıtı kurka bak kurka. Bak. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Evet şu an vatozun temizleme anını görüyorsunuz. Evet. Şu an şu çıtı pıtı nerede? Şu da şurada. Çok tatlılar hepsi birden. Yerim senin ağzını, burnunu, gözünü ya. Burnu yok diyor burnu. Neyse işte.